Orası zayıfladı iyice ya.
Tamam. Bak hele. Şundan biraz daha aşağı aşağı çek abi.
Hadi. Bu yana gel. Az daha alsaydık.
Ne abi?
Az daha alsaydık orayı.
Aha burada çatlak usta, bir de burada
Gel.
Çatlak.
Tamam, çatlak olması daha iyi. Buradan oraya kadar kırılsın, sonrasının üstünü devam edersiniz.
Bir iki demiri kessen nasıl olur Orhan Usta?
Bir dakika abi.
ha şurada ayrıldı zaten.
Kablomuzun yeni şey yaptım.
Geliyor, geliyor.
Ayrılsın, o demirler bırakmaz ya.
Ha?
Heh.
Geliyor, geliyor.
Şu mezara inşallah gitmez.
Usta beraber yapalım.
İnşallah, ben onu söylemiştim dün ama yavaş yavaş fazla bastırma. Ufak ufak.
Öbür beş ondan da takviye yapın abi.
Gel, gel, gel.
Ha tamam tamam tamam.
Sen çekelim çek.
Kendi ağırlığıyla insin hocam. Tamam, daha fazla şey yapma.
Yavaş.
Kesersen iner o.
Balyozuna dağıtacaksın ya.
Bırak.
Bismillah.